Arkadaşlar, Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz.
Ne diyen kanalıma geldiniz.
Şimdi size
Bu bizim ilk videomuz arkadaşlar. Bu arada benim adım Meryem Sıla.
benim adım da Gamze.
İlk video yapmaya karar verdik arkadaşlar. Bu video içinde slime, oyunlar, işte Facebook oyunları, Facebook'tan Facebook tanıtımları falan yapacağız arkadaşlar.
Ve de Facebook'ta komik yazışmalarımızı göstereceğiz.
Evet. Sonra challenge'lar yapacağız. Yarışmalar yapacağız.
Çok eğlenceli oyunlar.
Evet. İlginç oyunları, ilginç resimleri göstereceğiz arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosu oldu.
Bir de giyinme en güzel yarışma, onu da yapacağız. Hayatımızda dört yalanımızın oyununu oynayacağız. Çok değişik oyunlar oynayacağız.
Evet, mesela eşek şakaları yapacağız birbirimize.
Evet. Bunun gibi gerçekten şeyleri yapacağız arkadaşlar. Ben 4. sınıfa gidiyorum.
Ben de.
Niyazi Yüzmez İlköğretim Okulu'nda okuyoruz ikimiz de. Senin kaçtı? Benim 4F.
4A.
Onunki de 4A. Bu arada arkadaşlar biz birbirimizi çok seviyoruz aşırı derecede. O yüzden videoları çekmeye karar verdik.
Evet. Bugün yani bu video bu kadar herhalde.
Bir dakika daha. Ben arkadaşlar mesela çok kavgacı bir insan değilimdir. Burcum balık. Senin?
Benim aslan arkadaşlar liderliğim söz konusu. Herkesten kendimi lider görmek ve beni dinlemelerini isterim. Böyle bir kötü huyum var burcuma göre. Arkadaşlar benim yükselenim de aslan. O yüzden bütün şeyleri taşıyorum kendimde. O yüzden birazcık da mutluyum.
Ben arkadaşlar bazen mesela çok üzgün olabiliyorum, bazen mutlu olabiliyorum ama üzgünlüğümü geçirerek yani içime atıyorum.
Evet. Bu tanıtımı da yaptıktan sonra size iyi günler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedi butonuna basarak kendiniz yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir de arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Bir dakika.
Bir de bir dakika. Bir de yorumlara gerçekten çok güzel yazmanızı istiyoruz. Kötü şeyler görmeyelim.
Arkadaşlar bir de beni Facebook'tan takip etmek istiyorsanız Meryem Sıla Dönmez yazarak takip edebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar benim gerçekten Facebook'um yoktu. Açmadım da. Ama açmayı düşünüyorum. Açtığımda gerçekten size de belirleyebilirim. Bye.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Bye.